Herkese selam arkadaşlar. Bugün de yeni bir video ile karşınızdayım. Biliyorsunuz uzun zamandır Instagram'ın mavi tık paralı versiyonu çıktı ve Türkiye'ye gelmemişti. Ve artık Türkiye'de arkadaşlar. Bununla alakalı bir video çekmiştim. Binlerce kez izlenmişti. Türkiye'ye geleceğini söylemiştim. Türkiye'ye geldiğinde de hep beraber sizinle mavi tik alacağımızı söylemiştik ve şu anda o videoyu çekiyoruz arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izlemenizi rica edeceğim çünkü size çok teknik bilgiler de vereceğim arkadaşlar. İlla ki bu mavi tik alma olayını çeken bir sürü kişi olmuştur. Ama ben size işin püf noktalarını da söyleyeceğim. Almak tabii ki de çok kolay. Ama aldıktan sonraki yapmanız gerekenler veya karşılaşacağınız sorunlarla alakalı birkaç madde şeylerine bahsedeceğim. Onun için videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Ve tabii ki kanala abone olun arkadaşlar. Bu kadar uğraşıyoruz. Bir abone ya, bu kadar bedava tık tık. Yorum da yapabilirsiniz, beğenebilirsiniz de. O zaman geçelim videomuza. Nasıl mavi tik alınıyor Instagram'da hep beraber görelim. Evet arkadaşlar, şimdi telefonumuzu elimize alıyoruz. Instagram'a giriş yapıyoruz. Ve gördüğünüz gibi bana bu şekilde bir bildirim geldi. Sizde yoksa bu bildirim telaş yapmayın arkadaşlar. Sizde yoksa hemen sağ üst köşedeki 3 noktaya tıklıyoruz. Oradan ayarlar ve gizlilik. Daha sonra aşağı indiğiniz zaman Meta Verified butonunu görmüş olacaksınız. Tıkladığınız zaman karşınıza hemen kaydol şeklinde ve mavi tik aldığınızdaki özellikleri gösteren bir ekran çıkıyor arkadaşlar. Buradan abone ol butonuna basıyoruz ve hesabımızı seçiyoruz. Birkaç tane hesap tanımlı olabilir. Biliyorsunuz Meta hesabına birkaç tane Instagram hesabını tanımlayabiliyorsunuz. Buradan abonelik almak istediğiniz hesabı seçiyorsunuz ve daha sonra karşınıza bu şekilde bir faturalama ekranı geliyor. Fiyatı yazıyor. Gördüğünüz gibi 259.99. Apple üzerinden fiyatı bu, Google Play'de farklı olabilir ve bilgisayar üzerinden aldığınızda fiyatlar farklılık gösterebilir arkadaşlar. Ama mantık olarak aynı şekilde alıyorsunuz. Daha sonra faturalama ekranı karşımıza geliyor. Şimdi üye ol butonuna basıyoruz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi benim sistemimde tanımlı, yani Apple kimliğe tanımlı kredi kartımdan tutarı onaylıyorum ve tutarı çekiyor ve işleminiz tamamlanmıştır diyor. Bundan sonra da karşımıza şu ekran geliyor arkadaşlar. Bu ekranda da bilgilerimizi kontrol ediyoruz. Bakın burası püf noktalardan bir tanesi arkadaşlar. Şimdi buradaki adınız, soyadınız, kullanıcı adınız hiç önemli değil. Adınız, soyadınız bir sonraki ekranda göndereceğiniz evrakla aynı olması gerekiyor arkadaşlar. Onun için buna çok dikkat etmeniz gerekiyor ve özellikle de profil resminize. Profil resminizde herhangi bir karakter olabilir vesaire olabilir. Bunları kabul etmiyorlar arkadaşlar. Gönderdiğiniz evraktaki görselle koyduğunuz profil fotoğrafının çok benziyor olması gerekiyor. Aksi halde onaylanmayacaktır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bilgilerimizi kontrol ediyoruz. Daha sonra ileri butonuna basıyoruz ve bizden gördüğünüz gibi pasaport, ehliyet ve benzeri gibi 4 tane seçenek çıkıyor. Ben ehliyetle onayladım. Ehliyeti seçiyorum ve ileri diyorum ve karşıma kamerayı açıyor arkadaşlar. Burayı biraz kapatacağım tabii ki kişisel bilgilerim olduğu için. Buradan Ehliyetinizin veya herhangi belgenizin önünü ve arkasını düzgün bir şekilde çekmenizi istiyor. Çekiyorsunuz ve gönderiyorsunuz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi işlemimiz tamamlandı ve bize diyor ki 48 saat beklemeniz gerekiyor onay süreci için. Ben 48 saat beklemedim. Yaklaşık 12-13 saatte falan bana onay bildirimi geldi. Onaylandığıyla ilgili bildirim geldi. Şimdi onaylandığıyla ilgili bildirimini göstereyim size. Bu şekilde bildirim geliyor arkadaşlar. Daha sonra mavi tıkınız gördüğünüz gibi hesabınızda yer alıyor. Şimdi videonun en can alıcı noktasına gelelim arkadaşlar. En başında da bahsetmiş olduğum gibi videoyu sonuna kadar izleyin dedim. Çünkü bütün püf noktalarını sonunda sizlerle paylaşacağım demiştim ve paylaşıyorum. Birinci püf noktamızı az önce söyledik arkadaşlar. Bilgilerin doğruluğu çok önemli onaylanması için. Peki bilgilerin doğruluğu, ödemeyi daha önce yaptık ve bilgilerimiz yanlış. Onaylanmıyor arkadaşlar. Bu durumda eğer siz bilgileri güncellemezseniz 3 gün içinde yanlış hatırlamıyorsam paranız geri iade alabiliyorsunuz. İşte püf nokta tam da burada arkadaşlar. Eğer bilgileri doğru yapıp ben vazgeçtim derseniz o parayı geri iade alamıyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. İkinci püf noktamıza gelelim. İkinci püf noktamızda mavi tik aldınız, her şey okey ve profil resminizi değiştirmek istediniz veya adınızı değiştirmek istediniz veya kullanıcı adınızı değiştirmek istediniz. Bu tarz işlemlerden sonra üyeliğiniz tekrar onaya gidiyor arkadaşlar. Mavi tıkınız orada duruyor fakat onaya gidiyor. Eğer onaylanırsa o bilgiler yeni güncellediğiniz bilgilerle kullanmaya devam edebiliyorsunuz. Eğer onaylanmazsa bir onaylanmadı uyarısı geliyor ve eski bilgilerle, onaylı bilgilerle devam ediyorsunuz. Bilginiz olsun. Bu bir püf nokta değil. Tamamıyla benim fikrimde ben sadece video çekmek için aldım ve ekranda da görmüşsünüzdür muhtemelen, geri iptal ettim. Para iadesi dediğim gibi alamıyorum. Bir aylık kullanımdan sonra mavi tıkım benim geri alınacak. Çünkü ben 300 lira vermek istemiyorum arkadaşlar. Yani 260 lira, 300 lira neyse vermek istemiyorum. Tabii vermek isterseniz de size kalmış bir şey. Bizden bu kadardı. Tüm detayları anlattığımı düşünüyorum. Eğer kafanıza takılan bir şey varsa videoyu bir kere daha izleyin. Hala takılıyorsa yorumlara istediğiniz soruyu sorabilirsiniz arkadaşlar. Elimden geldiğince ben size yardımcı olmaya çalışırım. Ama tabii siz de bunu bir şekilde bana abone olarak karşılığını verebilirsiniz arkadaşlar. Başka bir şey istemiyoruz. Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.